Çok sevdiğiniz bir zatı düşünün böyle. Yavuz Sultan Selim Han kabrinden çıkmış gelmiş oturmuş şurada. Her birimize de birer elma veriyor. Koca hünkâr ya. Ben o elmayı kart kart otuz saniyede yesem alacağım lezzet o kadar elmadan otuz saniyede. Ama ya Yavuz Sultan Selim Han gibi bir zat. Yani bizi de bir adam bilmiş. Tutmuş bize o elmayı hediye ikram göndermiş desek biz o elmayı yememekten daha fazla lezzet alırız. Alır saklarız bir köşede. Hatta mumlarız ederiz böyle elmaya bir şey olmasın diye. Çocuğumuza, torunumuza, torbamıza her birine saklarız onu, değil mi? Demek bazen bir şeyin mahiyetini anladığında yememek yemekten daha fazla lezzet veriyor. Demek mün'imi düşünmenin lezzeti nimetin lezzetini geçiyor aslında. İşte geçtiği an mektubu doğru okumuşsun demektir. Mektubun manası bu. Elmada, portakalda, armutta, koyunda. Ya çok ilginç bir şey değil mi ya? Yani sen onu taşlıkta, otlukta yatırıyorsun. Yediye saman veriyorsun. O da senin ona saman verip böyle davranmana karşılık akşam böyle şöminenin başında keyifle yemen için dana bonfile oluyor falan. Antrikot oluyor. Kuzu tandır oluyor. Bir gün fırında pişiyor, pöçük oluyor yani. Senin o verdiğin samana razı geliyor. Şimdi bunda bir mektup var mı yok mu Allah aşkına? Bu belli bu mektup ya. Bu kendinin olsa bana böyle yapmaz yani. Beni alıp çevirip bugün de sıra bende deyip beni tandır yapması lazım. Bunun sahibi var, sahibi. Bana mektup yollamış. Al bunun sütünü iç, yününü kırp. Bugün izledim de yün kırpılışı. Adam yatırıyor böyle. Kuzu da yani Allah Allah sanki talim etmiş ha. Böyle eller havada yatıyor me diye. Adam bir koyuyor buradan blu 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 blu. Şimdi bu kadar özellik verecek sana ya. Ya kendi iradesi buna hiç müsaade eder mi? Yok. Belli bu mektup biri tarafından bana bak bunları oku, bunları anla. Ne hikmetler için sana gönderiyorum. İyice bil diye biri bana göndermiş. Besbelli bu yani. E şimdi ben o göndermişken o kuzuyu alsam, ateşte çevirsem, yanına bir de rakı açsam o mektup sahibine ne olur? Ben bunun için mi gönderdim der mi demez mi? Diyecek işte. Onun diyeceği güne de ahiret günü diyoruz işte.